Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda tabii ki de yeni gelişmeler yaşanıyor. Özellikle stopere bir isim gündeme geldi. Bu oyuncuyla alakalı olumlu raporlar geldi ve Trabzonspor takımımızın bu transferi bitirmek için de yoğun bir çaba harcadığı söylendi ve bu hafta içerisinde de oyuncuyla görüşmek için bir Macaristan çıkartması yapılacak dendi. Şimdi bunlar önemli iddialar. Şimdi bu detayı paylaşacağız sizlerle. Oyuncu kim, neler yapmış birazcık konuşalım. Trabzonspor takımımızda sakatlar can sıkıyor. Özellikle savunma hattındaki o bloğun sürekli değişmesi takım savunması anlamında da problemler oluşturuyor. Bir takım savunmasında başarı elde edebilmemiz için oyuncularımızın beraber birçok maça çıkması lazım. Ama ben şu an sezon başından bugüne baktığımızda savunma olsun, orta saha olsun, hücum bölgesi olsun sürekli bir değişkenlik var. Bir sakatlık, bir oyuncu performans düşüklüğü var ve Abdullah Avcı'nın gittiği dönemde 3 sene önce burada bir hastalık var dediği sıkıntılar hala geçmiş değil. Aynı kadroyu kuramıyoruz. Aynı oyuncu grubuyla beraber oynayamıyoruz. Bunlar bizim için büyük bir handikap. Bir takım takım olabilmesi için aynı oyuncu grubuyla oynaması lazım. Ben bir savunma oyuncusuyum. Yanımdaki oyuncu sürekli değiştiğinde canım sıkılır, ritmim bozulur. Yanındaki oyuncuya alışmam lazım. Onun bana alışması lazım. Gerçekten ya ne olacak yanına birisi gelsin oynasın diye bakmayın arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yarın çok önemli bir maçımız var. Sonra Galatasaray'a gideceğiz. Şimdi şöyle bir algı var. Sanki Trabzonspor takımı şu an ligde kullanmak istiyor. 3 tane yöneticimiz gitti. Dün birçok tabii takip ediyorum gündem istediğim elimden geldiği kadar. Birçok kişi 3 tane yönetici gitti. Restini çekti. Bundan sonraki süreçte bakalım Trabzonspor için neler olacak. Aslında bundan sonraki süreç daha da önemli. Niye? Bir tane yanlış bir karar verdiler. Bir haksızlık oldu. Rakip takımımız için konuşuyorum. Bak adamlar gittiler. İşin rengi değişti diyecekler. Bu sefer farklı yerden bir senaryo çalınacak. Yani burada İbrahim Başkan nasıl bir reaksiyon gösterecek? Ben de merak ediyorum ama hakemler, MHK kim artık bizim maçımızla alakalı inşallah hani maçın seyrini değiştirecek kararlar vermezler. Çünkü bundan sonraki süreç Trabzonspor'da gözler. Biz iddialı olsaydık nelerle uğraşırdık? Orasını kestiremiyorum. Gerçekten Allah'tan iddialı değiliz şu anda. Şu anda keşke iddialı olsak da Allah'tan iddialı değiliz ki bu sefer de farklı şeylere dönülecekti. Bizi paramparça edeceklerdi. Bizim iddialı olduğumuzda inanın bana canımız çok fazla yakacaklardı diye düşünüyorum. Allah'tan şu an böyle bir <laughs> geçiş dönemi var ama bizim artık ayağa kalkmamız lazım. Bizim artık kulüp olarak daha direncimizi koymamız lazım. Artık lige daha 3. hafta, 4. hafta havlu atmamamız lazım. Bunun planlamasını doğru yapmak lazım. Tamam, bu sene gitti.
Geçtiğimiz dönem gitti. Bjelica geldiğinde aslında gönderdiğimizde gitmişti. Abdullah Avcı bir sene bana bırakın dedi. Bu seneyi de bıraktık. Bu sene de gitti. Şimdi Şenol Hoca da diyor bu seneyi bırakacağız. Önümüzdeki sene deniyor. Allah korusun Kasımpaşa mağlubiyetini aldın. Galatasaray'a gideceksin. Bu tabloyu nasıl değiştirebileceğiz? Kaosa doğru gidiyor takım. Şenol Hoca da 3 hafta sonra ben bıraktım gidiyorum. Ben beceremedim, yapamadım. Kan değişikliği lazım dese ne olacak? Yeni gelecek teknik direktör de bu sene çöp atacak. Yani bu zincirleme gidecek. Onun için yönetim, hoca elini taşın altına soktular. Değil mi? Yönetim kaldı, hoca kaldı. O zaman ne olması lazım arkadaşlar? Sonuna kadar biz de taraftar olarak destekleyeceğiz. Bu sezonki sonuçları biraz görmezden geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Oyun oturtmasını bekleyeceğiz. Devre arası transferlerinde özellikle hamlelerine bakacağız hocamızın. Nasıl hamleler yapıyor? Kulüp akıllandı mı? Aynı hataları mı yapıyoruz? Mesela yani 3,5 milyon euro istiyor oyuncu. 2,5 milyon eurolar isteniyor. 4 milyon eurolar konuşuyor. Ciddi rakamlar bunlar. Çok hani maliyetli transfer yapılmasın deniyor. Bakıyorum. Maliyetli transfer yapmadan biz nasıl şampiyonluğa oynayacağız? Mecburen arkadaşlar 5 tane 6 tane almasınlar. Çok iyi bir 8 getirsinler. Oyunu o yönlendirsin. Bu takımda lider var mı şu anda? Soruyorum sizlere. Kaptan Uğurcan Çakır dahil. Bu takım kötü oynarken, bu takım reaksiyonu vermediğinde ben sahada bir tane oyuncunun çıkıp da bir alevlendirme, bir elektriklendirme, bir arkadaşını bir uyaran oyuncu görmüyorum. Pası atıyor yanlış, kafayı eğiyor dönüyor herkes. Gol yiyoruz, kafayı eğiyor dönüyor. Hakeme itirazlarda bile sıkıntılarımız var. Burada bizim takımımıza iyi bir stoper, iyi bir 8 numara, iyi bir 10 numara kanat forvet ya da bu şekilde bir transfer yapılarak öncelikle bir oyun oluşturmamız lazım. Biz oyun oluşturalım. Önümüzdeki sezonda, sezon başında zaten transfer yapmak daha da kolay. Devre arasında transfer yapmak her zaman çok zordur. Devre arasında transfer sıkıntılı veyahut da mecbur kalacaksın. Ya oyuncu sakatlanmıştır ya istediğin performansları görememişsindir. Gideceksin diğer takıma. Diğer takımda da adam oynayan lejyoner oyuncusunu sana vermez. Tamam kardeşim. Benim lejyoner oyuncumu istiyorsan o zaman ver bakalım, yaz şuraya bir 10 milyon euro der. Ama sezon sonunda 5 milyon euroya da alabilirsin. Transfer devre arasında böyledir arkadaşlar, zordur. Şimdi Trabzonspor takımı stoperde flash bir gelişme yaşandı ve bu oyuncuyla alakalı. Şimdi bir iki kişiyle konuştuğumuzda şunu söylüyor bana da. Bu oyuncu evet listede, bu oyuncu gündeme geldi. Macaristan'da ligin en iyi ilk 11'ine girdi. Stoper'de en iyisi seçildi deniliyor. Dreskovic Macaristan'da artı bu oyuncu Karabağ milli takımında Savic'in arkadaşı olduğu söyleniyor ama 2022 yılında gitmiş bakın. Bu önemli bir detay. Savic'ten destek alınacak diye haberler yapılmış ama iki tane maçı var Karadağ milli takımda ve orada da Çok fazla hani daha sonra seçilememiş. Bundan sonraki süreçte ne olur bilmiyorum. Oyuncu 26 yaşında. Oyuncu 1.91 boyu var. Bu sezon 14 tane maça çıktı. Bir tane gol attı. Sezon sonu sözleşme bitiyor. Sezon sonu sözleşme bittiği için de bu oyuncuyu almak devre arasında biraz kolay olduğu söyleniyor ama hani ben oyuncu izlemedim şu anda. Biraz daha netleştirildiğinde sizlere daha net bilgiler vereceğim. En önemli iddialardan bir tanesi Trabzonspor takımımızın yönetimi bu oyuncu için bir görüşme gerçekleştireceği, bu hafta içerisinde bir görüşme gerçekleştireceğinin haberi var arkadaşlar. Bunu paylaşalım sizlerle. Nasıl bir durum olur bilmiyorum. Artı şöyle bir durum var. Oyuncuyla alakalı gelen raporlar, scout ekibi mi sundu bunu? İhsan Hoca mı buldu? Kim söyledi? Eskiden mi kalma bilmiyorum ama sunulan raporun olumlu olduğu söyleniyor. Bu oyuncuyla alakalı Trabzonspor takımımız görüşmelerine devam ediyor. Bu arada Southampton'da yeni bir gelişme var. Onuachu'yu oynatmayı planlıyorlar. Onuachu bundan sonraki süreçte bizde olacak demiş Southampton teknik direktörü. Orada gene biraz filmler dönmeye başladı. Onu bir tarafa koyalım. Gift Orban için Trabzonspor takımımız hani bir temasta bulunmuştu. Bir teklifte bulunmuştu. Bu 10 milyon eurolara kadar çıkan bir rakamdı ama rakipler çok fazla. Bu ara birazcık daha sessizlik var. Şu an en önemli detaylardan bir tanesi Vargas. Kulübümüz Vargas'a 1,5 milyon euro ile 2 milyon euro arasında bitirme planlaması var deniliyor. Eğer Vargas bu aralığa gelirse belki de Vargas ilk açıklanacak olan isim olabilir. Vargas'taki durum oyuncunun 3,5 milyon euroda diretmesiydi. En son gelen bilgi de 2,5'a düştü deniyor. Ya şimdi bu bilgi kirliliği. Herkes bir şey söylüyor. Yani gerçekten 3 milyon euroya düştü mü? 3,5'a düştü mü? Herkes bir şey söyleyebiliyor bu konuda. Ben de tabii elimden geldiğince araştırıyorum ama şu an benim bildiğim kadarıyla 1,5-2 milyon euro bandında olacak. Zaten bizim maaşımızın yükü en yüksek tavan 2 milyon euro olarak konuşuyoruz. Burada da 1,5-2 imza parasıyla beraber menajer parasını da içine koyarak belki 2 milyon euroyu biraz daha geçirtebiliriz. Ama Vargas'taki durum da şu an bu şekilde. Dreskovic bilmiyorum, yorumlarınızı alalım. Sizce getirilmeli mi? Burada Savic'in de bir sakatlığı var. Savic'in durumu da belli değil. Bu oyuncunun durumu ciddi anlamda raporları geldiğinde feshedilecek mi? Oyuncuyla tekrar hani masaya mı oturulacak? Oyuncunun sözleşmesi mi dondurulacak? Savic'in durumu ne olacak? Çünkü ciddi anlamda bir moral bozukluğu var. Ve bu takımı da etkileyen bir sakatlık. Şimdi maçımız var. Şimdi Savic'in oynaması lazım. Galatasaray maçında bir Savic'i görmemiz lazımken adam devreyi kapattı muhabbetleri var. İnşallah yurt dışına gittiğinde özellikle Sırbistan'da falan aslında adele sakatlıklarını hızlı bir şekilde iyileştiren bazı doktorlar var. İsim vermeye gerek yok şimdi. Söylemeye gerek yok. Yanlış bir şey olur. Bilmiyorum, yurt dışında biraz daha işler farklı ilerleyebiliyor. Farklı tedavi yöntemleri de var. Yaparlar mı, yapmazlar mı bilmiyoruz. Artık orasını göreceğiz. Şimdi Kasımpaşa maçı geldi çattı. Kasımpaşa takım önemli bir takım. Kadroda değişiklikler olacak.
Burada Şenol Güneş hocamızın sol bekte Barisic'i oynatacağı söyleniliyor. Yani Barisic bu fırsatı değerlendirirse Barisic için de bizim için de çok iyi olacak. Niye? Biz sol bek arıyoruz şu anda. Onyemaechi'yle Trabzonspor takımımız ilgilendi. Ama ben ilgilendiği gün 3 tane sol bek varken 4. sol beke bakmam dedim. Çünkü benim önceliğim şu an abi stoper, 8 numara, santofor'a işte Banza gidecek, gelecek senenin santoforunu bulabiliyorsam Kanada adam alayım. Hatta ve hatta Cihan Çanak, Muhammed Şam, Enis Bardhi'yi kadro dışı bıraktık. Ben olsam bir tane de 10 numara alırım. Bu takıma bir tane 10 numara alırım abi. Gerekirse Muhammed Şam'ı kanatlara koyarım, bir tane 10 numara alırım. Sabah bir video yükledim. Dedim ki Visca ile alakalı sözleşme uzatılmayacak. Flash bir aylık yaşanacak sezon sonu dedik. Bu birçok kesim tarafından konuşulan bir detay. Yani Visca'nın sözleşmesinin uzatılıp uzatılmamasıyla alakalı tabii ki de yorumlarınızı da bekliyorum ama ben artık teşekkür edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Daha dinamik, koşu mesafesi daha fazla olan, daha hızlı olan oyuncularla oynamak lazım. Yani şu an ligimize baktığımızda ne kadar atletik takım kuran, daha çok koşu mesafesi olan takım varsa o takımlar her zaman daha bir takım önde olarak düşünüyorum. Daha bir takım daha önde görüyorum ben. Onun için takımımızın koşu mesafesini yükseltebilecek, sprint hızı yüksek olan oyuncularla, dinamik oyuncularla yolumuza devam etmemizde fayda var arkadaşlar. Yani şu an orta sahada gene hoca Mendy oynatmayı planlıyor. Orta sahaya Mendy'yi koyacak. Yanına Lustram koymasını bekliyoruz. Direnci koyması için. Şimdi Visca oynuyor gözüküyor. Cihan Çanak oynuyor gözüküyor. Öyle söyleniliyor ama ben Draguş'la devam edeceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta gol attı. Hani Cihan Çanak 45'te çıktı hatta. Çok da performansı iyi değildi. Visca'nın adalesinde problem yoksa Visca'yı yazar. Sol tarafa değişikliklerde Draguş'u yazar. İleriye Banza'yı yazar ve Muhammed Şam. Bu dörtlünün yani Visca ile Muhammed Şam artık bu pas trafiğini ayarlaması gerekiyor ileride. Draguş'un da sürpriz golcülüğünü kullanmamız lazım. Hani kanat forvet oynatıyor ya Şenol Güneş. Biliyorsunuz Draguş forvet. Onu biraz daha kanada kıvırıp oradan oynatmak istiyor. Bakın oynattı, golü aldı. Bir tane aldı, bir tane de verselerdi boş kaleye atacaktı. İki tane gol yapacaktı. Şenol Güneş'in planlaması tutacaktı. Ama Banza bencillik yaptı. Vermedi geçtiğimiz hafta. Oyuncuların çok fazla bencillik yapmaması gerektiğini düşünüyorum bu konuda. Gün içerisinde yeni gelişmeler olabilir. Kasımpaşa iyi bir ekip arkadaşlar. Bakın hızlı oynayan bir ekip. Dikkat edilmesi gereken bir ekip. Aa 15 puan var içerideyiz diyerek çok rahata kavuşmamak lazım ama bu maçta artık olmazsa olmaz vurup kırıp parçalayıp bu maçı kazanması lazım. Telafisi olmayan bir maç. Strese gerek yok. Sabırlı bir oyun bekliyorum. Önde basan bir takım, agresif bir takım bekliyorum. Sol bekte sakatlıklar var. Bunu biliyorsunuz. Okay'ın yokluğu var biliyorsunuz. Savic'in sakatlığı var. Hüseyin Türkmen'in sakatlığı var. Savunma bloğunun olmaması zaten en büyük handikapımız biliyorum. Bu da beni tedirgin edebiliyor. Orta sahada bir türlü ritmi yakalayamadık. Oyun anlamında ritmi yakalayamadık. Şenol Hoca da kara kara düşünüyordur yani. Ben bile oturduğum yerde diyorum ki ulan nasıl olacak bu iş? Ben de düşünüyorum arkadaşlar <laughs> yani. Enteresan bir durum. Elimden geldiğince değerlendirdim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.